İbrahim'in Soruları diye bir makalem var. Kur'an'da İbrahim Aleyhisselam'ın sorularını incelediğim bir makaledir bu. Hanginiz Muhammed kitabında bunu okuyabilirsiniz. Benim çok dikkatimi çekiyor. Kuran kıssalar içerisinde İbrahim kıssasındaki sormuş olduğu sorular. Mesela ölüleri nasıl dirilttiğini bana gösterebilir misin diyor. Soru soruyor. Musa da Allah'ın kendisini nerede olduğunu soruyor. Yani bana kendini gösterebilir misin diye soruyor. Melekler de yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak birisini mi yaratacaksın diye soruyor. Bak bu üçü de soru. Üç tane soru. Allah'ın kendisiyle ilgili bir soru. Neredesin? İkincisi, ölüleri dirilteceğini söylüyorsun. Nasıl dirilteceksin? Bunu bize gösterebilir misin? Onu da İbrahim soruyor. Melekler de insanlık tarihinin en büyük sorusunu soruyor. Demek yeryüzünde kan dökecek ve fesat çıkaracak birisini yaratacaksın. Allah'ın davranışını sorguluyor. Ölüleri dirilteceğini sorguluyor. Bir de kendisini de sorguluyor hatta. Diyor ki neredesin? Bana bu kendini göster. Şimdi arkadaşlar bakın bu üçü ateizmin üç sorusudur. Allah nerede? Hani gösterin bize. Ölüler nasıl diriltecek? Bir tane dirilen var mı? Göster. Kötülük niye var? Kan dökme, fesat çıkarma niye var? Bu üç soru da Kur'an'da soruluyor.
Çok güzel, çok hoş. Maşallah.
Dolayısıyla tarikatçıların tarikatın girişinde yazıp yukarıya koyduklarını söylediği söz yanlıştır.
Çok güzel şey. Maşallah.
Soru sormak şeytandandır. Yanlış. Soru sormak meleklerdendir ve peygamberlerdendir ve rahmanidir. Şeytan soru sormaz. Şeytan aldatır. Yani kötüyü güzel gösterir. Çirkini güzel gösterir ve seni aldatır. Sen sanarsın ki bu çok güzel ama kötü. Şeytanın işi soru sormak değil. Şeytanın işi aldatmak. Dolayısıyla biz soru sormaktan çekinmemeliyiz.
Maşallah.
Ben Allah'ın soru soran insanları çok seveceğini düşünüyorum. Her türlü soru ama. Meleklere niye o soruyu sorduruyor dersiniz? Yeryüzünde kan dökecek ve fesat çıkaracak birisini mi yaratacaksın? İnsanlık tarihinin en temel sorusu bu. Bu soruyu meleklere sordurmak suretiyle kendi davranışının, yaratılış davranışının, insanın yarattığı insanın yeryüzünde yol açacağı şeylerin sorgulamaya açık olduğunu bize göstermeye çalışıyor. Şimdi İbrahim'in soruları. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın siz neyin önünde dikiliyorsunuz? Bak hep sorudur. Dikkat edin, çok ilginç yani. Rabbim güneş olamaz. Battı.
Ay da olamaz, o da batır. Ben batanları sevmem. Bak soru soruyor. İçinde yaşadığı toplumun teolojisini, aynı zamanda ekonomi politiğini sorgulamaktır. Ay, güneş, yıldız, tanrı, kral ve halk anlamına da geliyor. Dini literatürde o dönemde. Hep ben sorgulama görüyorum. Hep soru sorma görüyorum. Sorularla insanlar bir yere ulaştırmaya çalışıyor. Son olarak da şöyle bir ayet var Peygamberimize yönelik. Ve mesale felâ tenhar. Onun üzerinden tabii bize söylüyor. Saili sakın hor görme. Sail burada iki anlama geliyor. Bir, isteyen; iki, soru soran. Soru soranı sakın azarlama. Soru kelimesi mesele kelimesinden geliyor. Meselesi olmak. Yoksul da burada ihtiyacı olduğu için senden bir şey istemek. Yani bir paran var mı diye soran kişi anlamına geliyor. Yani o da soru sormuş oluyor. Dolayısıyla hem soru soranı hem de yoksul olanı azarlama diye de nerede mesela bir abuk subuk soru sorulsa bana, böyle çok karşılaşıyorum bunlar. Birisi kalkıyor, yani böyle çıldırtan bir soru soruyor. Hemen bu ayet aklıma. Sakın soru soranı azarlama. Yani senin hoşuna gitmiyor adamın sorduğu soru. Ama asla soru soranı azarlamayın.
Bir şey etmek istiyorum. Bir istisna yapmak şeyi var.
Hı?
Yani çok hoşuma gitti. Bu tespiti hiç daha önce böyle bu üç soruyu bir arada değerlendirmemiştim, işitmemiştim. Maşallah, Allah razı olsun. Yani bu şeyde işittiğim en hoş şey, yeni bir şey öğrendim. Yalnız bir çeşit soru var ki o eleştiriliyor. Çok ilginç. Ve işin ilginci en çok o soru soruluyor. Bunlar felsefi sorular. Harika sorular, sorulması gereken şeyler. Ama bir çeşit soru var ki Kuran diyor bu soruyu sormayınız. Zorlaşır. Nedir? İnek mesela bir şeyde rengi nedir? İşte şurada mıdır, burada mıdır? Yani teferruatla ilgili felsefi bir soru değil. Gereksiz ritüel.
Yani anlama kastıyla sorulan bir soru değil.
Yani olayı anlama değil. Olayı sadece gereksiz daha fazla teferruat istiyorum. Bana zorlaştır işi. Yani alakasız, uyduruk detaylar. Ve işin ilginci mezhepler, hadisler, madisler hep bu tür soruları sorar. Yani kritik düşünmeyle alakası olmayan sadece işi böyle askeri türden işte şunu nasıl yapacağım, ayaklarımı nereye koyacağım, parmaklarımı nereye, ne yapacağım, bu tür soru. Hatta tuvalete nasıl gideceğim, hangi ayakla, kaç taşla kıçımı temizleyeceğim soruları sormuşlar. Ayakta nasıl işeyeceğim ve peygambere onu şey ettirmişler, yaptırmışlar. Ben bir video yaptım. O videoda söylemedim ama düşünürler diye.
Aslında onlara soru demekti bence, doğru değil.
Soru yani tabii. Şey var, karpuz nasıl kesilir, karpuz nasıl kesilir diye bir video yaptım.
O başka bir şey yani. Kurcalama falan gibi bir şey.
Yani karpuzu böyle diklemesine kesmeyin. Nedir? Meridyenlere göre değil, paralel kesin. <laughs> Bir tabağın üzerine güzel bir video. Orada tabii dinden falan bahsetmiyorum ama aslında orada verdiğim bir mesaj var.
Bunu anlamayanlar diyor ki işte ya karpuzun nasıl kesileceğini anlatan bir adam böyle birisine nasıl ciddiye alınır böyle birisi falan. Twitter'da yazıyor falan. Benim ona cevabım neydi? Utanmaz herif. Sana peygamberin nasıl işediğini, haşa kıçını nasıl şeydiğini yani peygamber öğretiyor ya buna inanıyorsun. Yani işeme konusunda peygamberin örnekliğini arıyorsun ama karpuz kesme konusunu yanlış şey görüyorsun. Anlamsız, komik görüyorsun. Yani maalesef yani Müslümanlar bu konuda, Müslüman dediğimiz Sünniler, Şiiler ve Katolikler falan hep bu tür sorularla, çünkü bu sorular aslında asıl konuları kamufle etme ve insanları bu tür ritüellerle şey etme, meşgul etme olayı oluyor. Çok